Lenfödem, lenfatik sıvının doğuştan veya sonradan kazanılmış bir sebebe bağlı olarak vücudun çeşitli bölgelerinde birikmesi, göllenmesi olarak tanımlanabilir. Günümüzde lenfödem en çok cerrahiler sonrası, özellikle kanser cerrahileri sonrası lenf bezi alınmasına bağlı olarak en sık olarak da kollarda ve bacaklarda görülmektedir. Özellikle meme cerrahileri sonrasında koltuk altı lenf bezinin alınmasına bağlı olarak kollarda şişlik çok sık görülür. Bu konuda hastanın cerrahi sonrasında bir uzmanın takibine girmesi çok önemlidir. Çünkü hasta kolundaki lenfödemi fark edebilir hale geldiğinde aslında genellikle ileri evre bir lenfödem oluşmuş durumdadır. Lenfödem oluştuktan sonra ise tedavide en önemli kısım lenfödem masajıdır. Lenfödem masajı manuel olarak, yani ellerimizle gerçekleştirdiğimiz özel bir masaj tekniğiyle bloke olmuş alanlardaki lenf bezi sıvısının diğer sağlam alanlara doğru yönlendirilmesiyle yapılır. Aynı zamanda bu manuel tedavinin eğitimi hastaya ve hasta yakınına da verilmelidir. Lenfödem masajı yapılıp sıvının akışı sağlandıktan sonra ise bunu korumak amacıyla hastalara kompresyon bandajları ya da kompresyon çorapları, kompresyon giysileri giydirilir ve böylece yeniden göllenme oluşmamış olur. Lenfödem tedavisinin yanı sıra hastaların bilgilendirilmesi ve eğitilmesi çok önemlidir. Çünkü hastanın cilt bakımına dikkat etmesi, gerekli nemlendirmeleri yapması, lenfödem oluşma ihtimali olan bölgeyi koruması, tırnak bakımına dikkat etmesi çok önemlidir. Bunun dışında yeterli sıvı alımı sağlanmalı, fazla tuzlu, fazla yağlı beslenme engellenmeli ve kilo kontrolü sağlanmalıdır. Lenfödem tedavisinde hasta hekim işbirliği çok önemli olup, özellikle hastaların bilinçlendirilmesi lenfödemi oluşmadan engellemenin en önemli adımıdır.